Masada bugün olamayacağınız için, mutfakta olacağınız için, çenenizle çiçekleri öldüremeyeceğiniz için solmayacaktır uzun bir süre muhtemelen.
Lezzeti orta Zuhal Hanım yani.
Orta. Ortanın bir açılımı var mı Allah aşkına? Ne demek bu? İlkokul çocuklarına puan mı veriyorsun?
Dört gündür ortayı siz yapıyorsunuz, yarım yarım veriyorsunuz. Orta demek yarım demek herhalde. Ama sürekli eh deyip yarım verdim diyorsunuz. Siz matruşka gibisiniz. İçinizde kaç tane Nurşen var?
Serhat Bey, Allah aşkına önümüze patates kavurması getirdiniz. Tava patata dediniz bana. A- aynısını ben zaten dün garnitür olarak ana yemeğimin yanına koydum. Karşımıza geldiniz.
Ama ne güzel şapşuk şapşuk yiyordunuz. Nursen Hanım, siz bana evde kalmış dediniz ya. Ben otuz sekiz yaşındayım.
Evet.
Elimi sallasam ellisi benim evime her gelen yemeğimi yiyip bana aşık olup evlenme teklif ediyor, biliyor musunuz?
Emeğimi inkar ederlerse bilmiyorum artık. Gözlerine dizlerine dursun.
Sadrazam gelse bu lokumu görse yemin ederim işten kovar sizi. Nursen Hanım, siz bence moda yarışmasına gidin. Çok şık giyiniyorsunuz. Gerçekten çok prim yaparsınız.
Teşekkür ederim.
Çok yakışır oralar size. Ben mutfakta sizi hiç beğenmiyorum.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.